Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi iki yılı Şubat ayı konut satış istatistiklerini açıkladı. Rakamlara göre Elazığ'da Şubat ayında dokuz yüz elli altı konut satıldı.
TÜİK iki bin yirmi iki yılı Şubat ayı konut satış istatistiklerini açıkladı. Açıklanan verilere göre Elazığ'da Şubat ayında yüzde kırk ikilik bir artışla dokuz yüz elli altı konut satıldı. iki bin yirmi bir yılının Şubat ayında Elazığ'da beş yüz altmış üç konut satılırken iki bin yirmi iki Şubat ayında geçen yıla göre üç yüz doksan üç artarak dokuz yüz elli altı konut satıldı. iki bin yirmi iki Şubat ayında satılan konut sayısı iki bin yirmi iki Ocak ayına göre de yüz otuz bir konutla artış gösterdi. Türkiye genelinde ise konut satışları Şubat ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yirmi virgül bir artarak doksan yedi bin beş yüz seksen yedi oldu. Konut satışlarında İstanbul on sekiz bin yedi yüz elli iki konut satışı ve yüzde on dokuz virgül iki ile en yüksek paya sahip oldu.